Bugün çiftçimizle ortak yürüttüğümüz bir projede halkımızı ağırlıyoruz. Burada kendin topla kendin ye etkinliğimiz var. Her sene sezonda çiftçilerimizi ziyaret edip onların üretimine ve pazarlamasına destek olmaya çalışıyoruz. Çiftçilerimizi desteklemeye devam ediyoruz. Sayın Başkanımız çiftçilerimize çok önem veriyor. Onlara fide desteği, danışmanlık desteği ve eğitim desteği veriyoruz.
Büyükçekmeceliyim. Tarımla uğraşıyorum. Şu anda Buyukçekmece Belediyesi'nin tarıma vermiş olduğu destekten dolayı faydalanıyoruz da, yararlanıyoruz. Bu tür etkinlikleri de yapıyor. Biz de ürünümüzü satmamızda senelerdir yardımcı oluyor zaten. Fidan desteği aldık bu sene. 2 yıldır alıyoruz. Zaten bulunduğumuz yer belediyenin kendine ait bir sahadır. Orada tarım yapmaktayım. Memnunum.
Merhabalar, adım Güler Eryiğit. Bugün Büyükçekmece Belediyesi'nin düzenlediği Kendi Ürününü Kendin Topla, Büyükçekmece'deki çiftçilerimizin organik ürünlerini toplamaya geldik. Buradaki ürünleri topluyoruz ve sonra kendimiz satın alabiliyoruz. Hem daha güvenilir, hem daha sağlıklı, hem de çiftçimize destek alıyoruz. Böyle bir etkinliği yaptığı için Büyükçekmece Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum.